Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Neslihan. Parfüm videoları çekiyorum. Genellikle e, kanalımda parfüm videolarını göreceksiniz ama en son videomu geçen sene yüklemiştim. Onun üzerinden bayağı geçti ve üzerine bir daha video yükleyemedim. E, bugün size elimin daha çok gittiği parfümlerden bahsetmek istiyorum. sekiz tane parfümüm var burada. Onlardan size şimdi birazdan tek tek bahsedeceğim. E, nasıl kullandım, hangi modlarda bunları kullanıyorum, e, canım bunları kullanmayı ne zaman istiyor gibi şeylerden de bahsedeceğim. İlk parfümüme geçmek istiyorum hemen. İlk parfümüm Zara'nın Nude Bouquet Summer. E, bu parfümü sanırım şu anda e, Zara'da yok diye biliyorum. E, ben bunu Antalya'dan almıştım, Zara'dan. E, online'da da e, satışı vardı bir ara ama şu anda kalktı sanırım. Sadece Nude Bouquet olanı var. E, bu Summer, yani yazın çıkardıkları bir kokuydu. Ben size bununla ilgili notalarına baktım ve bunlardan bahsedeceğim birazdan. Bergamot, yasemin ve sandal ağacı var bunun içerisinde. Bergamotu zaten bol bol alabiliyorsunuz arkadaşlar bunun içerisinde. Çünkü gerçekten çok net bir şekilde bergamotu duyuyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir koku. Kesinlikle yaza uygun. Ben çok fazla yaz kış ayırmayı çok sevmiyorum ama genellikle kullandığımız notalar hani içerisindeki vanilya olur, işte daha ağır, ne bileyim, daha karamelli bir koku olur. Bunlar yaza çok fazla gitmiyor biliyorsunuz. Daha çiçeksi, daha fresh kokular, böyle içerisinde bergamot olan, içerisinde daha böyle citrus olan kokular daha çok yaza gidiyor. Bu da öyle bir koku. Gerçekten bunu yaz akşamları baya baya kullandım. Genellikle ofis kokusu olarak da tabir edilebilir bu. Çünkü gerçekten e, o kadar rahatsız etmeyen bir koku ki size nasıl anlatayım bilmiyorum. Gerçekten uçucu ama silajı da bence yüksek. Kalıcılığı da gayet güzel. E, güzel bir koku bence. Tercih edilebilir. Ama artık var mı bilmiyorum. Bir de böyle bir detay var. İkinci kokumuz benim bayıla bayıla kullandığım ve sonradan birazcık geç keşfettim galiba. Geç keşfetmeme rağmen çok sevdiğim bir koku. Davidoff Cool Water. Bakın zaten bu yüz mililitrelik ve bitmiş, <laughs> neredeyse bir şey kalmamış. Buna bayılıyorum. Gerçekten bayılıyorum. Bunu da yine ortamlarda çok sıklıkla, rahatlıkla kullanabileceğiniz bir koku. Kesinlikle rahatsız etmez. Ofis kokusu olarak yine kullanabilirsiniz. Ee, yine yaza uygun bir koku. Daha çok e, yaza uygun bir koku diyebilirim. Bunun içerisindeki notalara bakalım. Üst notasında ananas, ayva, frenk üzümü var. Kavun, zambak ve limon. Orta notasında nilüfer, bal, yasemin, inci çiçeği, gül, böğürtlen ve menekşe var. Kalp notasında ise misk var. Miski e, olağanüstü duyuyorsunuz. Gerçekten misk kokusu. Sandal ağacı, frambuaz, vanilya, şeftali ve vetiver var. Gerçekten notalar bakımından da zengin bir koku. Kesinlikle hediye olarak da düşünebileceğiniz bence bir koku. Gayet de herkese gidebilecek, yakışabilecek bir koku. Ve gelelim benim göz bebeğime ve ben Dönem dönem sürekli bittiğinde sürekli yenilediğim ve aldığım, belki de hayatım boyunca benim koleksiyonumda mutlaka bulunmasını istediğim bir koku var. O da Versace'nin bu Crystal Noir kokusu. Bunu kullananlarınız bilir. Tam bir Hindistan cevizi kokusu aslında sandal ağacıyla beraber. Geceye çok yakışıyor bu arkadaşlar ve bunu sıktığınızda silajı çok yüksek olduğu için arkanızdan koku beraberinde geliyor. Şişe tasarımı zaten muhteşem. Bunun da notalarını size okumak istiyorum. Üst notasında biber, zencefil ve kekik var. Orta notasında Hindistan cevizi, gardenya, portakal çiçeği ve şakayık var. Kalp notasında ise sandal ağacı, misk ve kehribar var. Hindistan cevizini acayip bir şekilde hissediyorsunuz zaten bu, bu parfümde. Çok iyi hissediliyor. Şakayık da hissediliyor ama ben daha çok bunda sandal ağacıyla Hindistan cevizini bol bol hissediyorum arkadaşlar. Bu da yine hediye olarak çok rahat alınabilir ama şu anda biliyorsunuz parfüm fiyatları da fahiş fiyatlara, uçuk fiyatlara ulaştığı için birazcık zor satın alınıyor. Daha sonraki videolarımda da işte bu kokulara muadil kokular olarak bir video çekebilirim. İsteğinize bağlı. Öyle daha açık parfümler, doldurma ya da ne bileyim buna benzer Zara'dan yine bulunabilecek kokuları çekebilirim. Bunu da böyle geçelim. Ve gelelim uygun fiyatlı bir parfüme. Ee, şu anda bu arada bunlar fiyatlarından bahsetmiyorum. Güncel fiyatlarını şu an gerçekten bilmiyorum. Sürekli yükseldiği için takipte edemiyorum açıkçası. Ama uygun fiyatlı olarak benim en son altmış liraya aldığım, galiba altmış liraydı, bir koku var. O da e, Gratis'ten almış olduğum Beaulis markasının e, Touch Me Collection serisinden Amaze It. Bu ben şunu fark ettim. Misk kokularını çok seviyorum. Gerçekten misk misk bana çok yakışıyor ya da ben kendime çok yakıştırıyorum, bilmiyorum. Gerçekten beni yükseltiyor misk kokuları. Ve çok beğendiğim bir koku oldu bu da. Ve gayet kalıcı arkadaşlar bu, fiyatına göre güzel bir parfüm. Bunun içeriğinden bahsedeceğim size. Gül suyu var. Gülü zaten hissediyorsunuz. Sıklamen var. Kavun, frezya ve lotus. Kesinlikle bunda kavun var. Onu da hissediyorsunuz. E, misk yine aynı şekilde kokuyu daha çok aldığınız. Banyodan çıkmışsınızcasına bir hissiyat yaratıyor insanda. Öyle bir koku. Böyle temiz kokuları seviyorsanız sabun su, pudralıya yakın bir koku. E, temiz temiz kokmak istiyorsanız kesinlikle ben bunu tavsiye ediyorum. Gratis'te de görebiliyorum bazen çok kullanıma uygun böyle mağazalarda Gratis gibi, Watsons gibi gerçekten kullanılmaya değer parfümler var ve onlardan da satın aldım. Onları da başka bir videomda size bahsedeceğim. Ve gelelim beşinci parfümümüze.
Bu da benim göz bebeğim olabilir kendileri. Narciso Rodriguez'in e, For Her serisinden. Biliyorsunuz pembe ve e, ilk serileri pembe ve siyah şişeleri. İkisini de çok severim ben. Ayıramam ikisini de. Bir de bu Fleur Musk var. Daha içerisinde daha fazla çiçek olan e, serisi. Fleur Musk. E, bunda yine misk oranı yüksek ama bunda gül oranı e, diğer pembeye göre biraz daha fazla. Bunu nasıl anlatabilirim size? Gerçekten pudralı bir koku, öyle söyleyebilirim. Ee, aynı zamanda şöyle bir şey hissiyat uyandırıyor bende. Yaz akşamlarına da çok yakıştırıyorum. Ben bu parfümü kışın kazaklarla da çok yakıştırıyorum. Öyle bir tezat bir durumu var. Bunun da size notalarından bahsedeceğim. Üst notasında pembe biber var. Orta notasında gül, misk ve şakayık var. Kalp notasında paçuli, menekşe ve kehribar var. Evet, bunda pembe biber var ve şey hissediyorsunuz, paçuliyi de çok iyi hissediyorsunuz. Gerçekten keskin bir koku bu arada. Bunu bilmiyorum bu hediyeye ne kadar uygundur. O konuda biraz tartışılır ama e, paçuli yeterince hissediliyor. Misk yeterince hissediliyor. Gül de yeterince hissediliyor ama daha çok böyle denenip de alınabilecek bir kokudur bu. Yani mesela kör alış yapmaya kalkmayın. İnternetten alıyorsanız hani notalarına bakarak, eğer notalarına bakarak alışverişi çok bilmiyorsanız kesinlikle internetten kör alış yapmayın. Mutlaka gidin deneyin. E, Sevil'de, Boyner'de herhangi bir mağazada denemeden bunu kesinlikle bence almayın. Çünkü bu genel beğeniye uygun bir parfüm bence değil. E, içerisinde çok fazla yoğun gül ve misk var. E, bunları sevmeyenler bunu çok sevmez. Mesela şöyle, ben şöyle gruplandırıyorum insanları. Bir grup insanlar böyle tatlı, şekerli ve o tarz vanilya içerikli kokulardan hoşlanıyor. Bir grup insanlar da misk, pudra ve saf böyle çiçek, tek notalı, bir iki notalı çiçek kokularından hoşlanıyor. Böyle iki tip insan var bence bu parfüm konusunda. Ben hepsiyim bu arada. Moduma göre benim parfümlerim değişir. Hiçbir zaman imza kokum olmaz. Mümkün bile değil. Hepsini denemem gerekiyor. Çok seviyorum çünkü. Yves Rocher'den. Yves Rocher'den birkaç tane parfümüm var arkadaşlar ve ben Yves Rocher markasından e, parfümlerini gerçekten başarılı buluyorum açıkçası. Kalıcılıklarını, e, silajlarını falan çok iyi buluyorum. O yüzden e, bir tane parfümünü kullanmıştım bunun. Daha doğrusu bunun bu Mon Rouge. E, şöyle göstereyim. Mon Rouge ama Bloom in Love olanı. E, Mon Rouge serisini biliyorsunuzdur. Bloom in Love olanını da yazın çıkardılar. E, bu biraz daha diğerinden, yani Mon Rouge olandan daha hafif, daha yaza uygun bir koku. Ya elimin gittiği parfümler diye bir video çektim ama bakıyorum şu anda gerçekten daha çok yazın elimin gittiği parfümler gibi bir video oldu.
Bu <laughs> inanılmaz. Bunu gerçekten çok seviyorum. Yani hepsini de çok seviyorum ama bunu da ayrı seviyorum. Ee, bunun notalarını okuyacağım size. Beyaz çiçekler, narenciye, aromatik ve taze olarak geçiyor. Bunun e, notaları portakal çiçeği kesinlikle var. Yasemin ve bergamot. Portakal çiçeğinin e, yakışmadığı bir parfüm bilmiyorum ben. Gerçekten parfümlerin içerisinde ben sevdiklerime bakıyorum ve kesinlikle portakal çiçeği içerisinde olanlara daha bir bayılıyorum. Bunu anladım. E, bunu çok rahat hediye olarak alabilirsiniz. Şu anda fiyatını tam bilmiyorum. Yalan yanlış bir şey söylemek istemiyorum ama en son dört yüz elli civarında filandı. Yves Rocher'de yani bile bu fiyatlar arttı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Parfüm tutkunları için fiyatların bir önemi yok diyeceğim ama tabii ki de var. <laughs> Gelelim Yves Rocher'dan bir kokuya daha. Bunu da yenilerde yine tekrar edindim. Daha önce de bir şişe bitirmiştim bundan. Belki de iki şişe, tam olarak hatırlamıyorum ki bunu çok seviyorum gerçekten. E, Tender Jasmine kokusu. Bu bildiğiniz Yasemin. Ama e, Yasemin kokularında e, bence birkaç tane farklı olay var. Size ondan bahsedeyim. Bu Yasemin kokusu daha böyle tatlı bir Yasemin. E, böyle daha saf, daha böyle çiçek çiçek kokan Yasemin'den ziyade, o tek başına bir notadan ziyade bunun içerisinde farklı notalar da var. Üst notasında Yasemin, mandalina ve limon var. Bunda mandalinayı gerçekten hissedebiliyorsunuz bu arada. Gerçekten de bunu anlayabiliyorsunuz. Orta notasında Yasemin var yine. Alt notasında da mimoza ve yine Yasemin var. Üç notanın içerisinde de e, giriş, gelişme, sonuç olarak Yasemin'i koymuşlar arkadaşlar. Mutlaka Yasemin var. E, mimozayı da hissediyorsunuz ama mandalinayı üst notada kesinlikle hissediyorsunuz. Öyle söyleyebilirim. Hatta bunu sıkacağım şu anda. O kadar güzel ki. Çiçek kokusu yine aynı şekilde ama çiçek kokusunu çok sevmeyenler, Yasemin'le arası iyi olmayanlar yine bunu sevmeyecekler. O yüzden bunu da çok fazla kör alış e, listesine ekleyemiyorum. Yani online olarak satın almayın bence. Mutlaka bunu da deneyin derim. Gelelim yine Yves Rocher'dan son parfümümüze. Bu herkesin bildiği, herkesin muhakkak hayatında bir kez kullandığı Yves Rocher'in o meşhur Come On Evidence. Umarım doğru okuyorumdur. Come On Evidence. L'Eau de Parfum Intense. E, bu intense olanı. E, L'Eau de olması da Eau de Parfüm'den bir tık daha fazla olması kalıcılığının demek oluyor. Bu da yine çok güzel bir gül kokusu karışımı. Ee, şimdi birazdan notalarını okuyacağım size. Ama bunun birkaç tane çeşidi var bildiğiniz gibi. Intense olanı, normal olanı, bir de e, L'Eau olanı, daha hafif olanı, E D T olanı var. E, bir de kare bir kutusu var ki benim e, en sevdiğim o. Ondan da bitirmiştim ama şu an kutusu bende mevcut değil. E, o da çok güzel. En yoğun olarak kullandığım, yani en yoğun notaları olan zaten o.
En kalıcı olan da açıkçası o. Ama bu da çok kalıcı ve çok güzel gerçekten. Bunun notalarından size bahsetmek istiyorum. Şam gülü, Yasemin, e, Grandiflorum çiçeği, yani İspanyol Yasemin olarak geçiyormuş. E, bu Bundaki gül özel olarak Isparta'da yetişen bir gülmüş. Gülün özütünden yapıldığı söyleniyor. Ve bence gerçekten farklı bir koku. Yani normal gül kokularından çok çok farklı. Mesela bir Chloe'nin Signature'dan, e, onun içerisindeki gülden çok daha farklı bir gül bence bu. Birazcık tatlılık var bunun içerisinde. Şekerli bir koku asla değil ama saf çiçek olarak da bu kokuyu açıkçası nitelendiremeyiz. Öyle söyleyeyim. Bu da yine günlük, e, her ortama uyabilecek bir koku. E, hediye olarak her şekilde insanlara alabilirsiniz ve gerçekten genel beğeniye de yine uygun bir koku. Benim genel beğeniye uygun olmayan kokularım da var bu arada. Onlardan da bahsedeceğim size. Yani herkesin bu neymiş ya, bu nasıl bir kokuymuş, çok ağır ya da çok yoğun, nasıl kullanıyorsun bunu falan dedikleri kokular var. Bunlardan da bahsedeceğim size. Ee, ama e, bugünlük bu kadar bu videomuz. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bu benim ikinci videom. Ee, şu anda gerçekten e, bunun devamını e, getirmek isterim. Her hafta sözü veremesem de e, devamlı olarak yüklemeye çalışacağım. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalıma, kanalıma, <laughs> kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için.